Depremin ikinci günü bu bölgeye geldik biz arkadaşlarla sivil ekip olarak. Kendi aramızda yardım topladık. Kendi araçlarımıza yakıtları topladık. Biz ikinci günü geldik. Arama kurtarma ekibimiz de vardı. Artı kendi araçlarımızla ulaşılmayan bölgelere de çıktık biz. Bir hafta kaldık. Bir haftadan sonra dönmek zorunda kaldık. Daha sonra Kızılay'ın bir ilanı gibi bir şey vardı. Gönüllü doktor, gönüllü sağlık personeli arıyorlardı. Bu ilana başvurduk. Bu ilandan sonra bizi aradılar. Bize bir araç tahsis ettiler. Diğer sağlık personeli arkadaşları tahsis ettiler. Biz onların vasıtasıyla geldik. Gezici mobil bir araçla bir röntgen teknisyeni, bir hekim, bir hemşire, bir de şoför olmak üzere 4 kişilik bir ekiple köy köy, mahalle mahalle geziyoruz. Buralarda insanları, çocuk, ben genelde çocuk hekimi olduğum için çocuk hastalara muayene ediyoruz. Yanımıza ilaç getiriyoruz, gerekirse ilaç veriyoruz. Bizi aşan durumlarda da diğer taraflara yönlendirme yapıyoruz. Bunun yanında yanımıza çocuk oyuncakları da taşıyoruz. Gelmişken çocukları da sevindirme amaçlı elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Şu ara çok fazla bit, uyuz çok fazla şu anda salgın durumuna dönüşmüş oluyor. Elimizde de çok fazla ilacımız yok açıkçası. Hani bir ailede uyuz olduğu zaman tüm aileyi komple bizim tedavi etmemiz gerekiyor ama burada bazen eksiklikler olabiliyor. Çünkü bize bir kutu ilaç veriliyor. İçinde 20 tane çıkarsa günde 100'e yakın hasta muayene ediyoruz. 100'e yakın hasta görüyoruz. Ama 100 hastanın nereden baksanız 20 tanesini anca tedavi edebiliyoruz. Genelde çocuklara tedavi yapıyoruz. Yetişkinleri de elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz. Bu bölgeye özellikle bit ilacı, şampuan, dezenfektan, yani kişisel bakım ürünleri çok fazla gerekiyor. Kızılay'da sağlamaya çalışıyor. Hijyen paketleri olsun, onları Kızılay'dan alıyoruz. İlaçları da Türk Eczacılar Birliği'nden teşekkür ediyoruz onlara. Gerçekten çok yardımları oldu. Onlar da elinden gelen bütün ilaçları yardımcı oldular. Fazlasıyla veriyorlar. Tabii yeterli miktarda veremiyorlar çünkü bizim gibi bölgede çok fazla sağlık ekibi olduğu için siz de bilirsiniz ki herkese yetemiyorlar. Ama alabildiğimiz ilaçları onlardan temin ediyoruz günlük. Onlar da kırmıyorlar. Onlar da çok mutlu oluyorlar. Çünkü onlar da gönüllü olarak buraya sağlık hizmeti vermeye geldikleri için elinden geleni yapıyorlar. Bu bölgede yapılması gereken acil olarak organize bir şekilde yardımların devam etmesi gerekiyor.
Hani depremin ilk günlerinde herkes buraya akın etti. Dikkat ederseniz dışarıda sadece asker, polis ve birkaç sivil toplum kuruluşu kaldı. Onun geri kalanı hep geri döndü. Biz istiyoruz ki bu yardımların devamı olsun, süreklilik olsun. Çünkü devlet bir noktada yeterli olmuyor. Gerçekten hani hala siz de burada görüyorsunuz. Devletin elinin değmediği, ulaşmadığı çok fazla yerler var. Sivil toplumlar daha fazla buraya şey yapsın. Gönüllü olarak arkadaşlar gelsin, malzeme göndersinler, ilaç tedariki yapsınlar. Gerçekten bölgede çok fazla bunlara ihtiyaç var. Biz gönüllü olarak, sağlık ekibi olarak yine geliriz ama ilaç olmazsa biz tabii ki bir noktadan sonra elimiz kolumuz bağlı olur. Hijyen paketleri olmazsa elimiz kolumuz bağlı olur. Yani yardımlarının devamını diliyoruz. Gönüllü arkadaşlar da gelsin, bizim gibi devam etsinler.
Sizin yaşadığınız şey bizim anlamamızın çok çok daha ötesinde bir şey. O yüzden ben sizi hiçbir şekilde anlamıyorum. Sadece sizin yaşadığınız her bir şeyi ben burada hissedebiliyorum. Yani sizinle beraber ağlayabilirim, sizinle beraber gülebilirim, sizinle beraber oyun da oynayabilirim. Hatta dans bile edebilirim. Ama sizin o yaşadığınız süreci birebir anlayamam. Ama kalbinizle beraber ben de kalbimle hissedebilirim. Şimdi bakalım, hepinize teker teker soralım. Şimdi en minikten başlayalım. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Ana sınıfı.
Ana sınıfı. Kaç yaşındasın?
5.
Bakayım nasıl yapıyorsun beşi? 5. Çok güzel. O zaman alkışlayalım arkadaşlar.